Ben şimdi yumurtalarımı pişireceğim sözde. Bakın omuzumdan gitti nereye? Yani diyor ki buraya gel, suyu aç. Suyu açmamı bekliyor. Dur şu bulaşık bezini alayım. Cimcime. Ne kadar şeysin böyle. Allah'ım Allah'ım dur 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 dur. Şuraları kapatalım. Bak. Bak. Bak nasıl bekliyor ki suyu açayım. Bunu mu açayım? <laughs> Yoksa bunu mu açayım? Oradan dolanıp geliyor ya. Gel. Bak bak. Gel böyle yapalım. Bak, bekleyişe bakın. Postacı gibi. Hı. Bak bak. Ya Rabbim ya Rabbim. Ne yapayım ben seni çocuğum? Elimin içinde kal. Hı. Bak bak bak. Allah'ım Allah'ım. Sen ne tatlısın. İyi mi? Yeter mi? Bu kadar kibar ve naif anlatılabilirdi. Suyla oynama isteği değil mi? Allah Allah Allah. Allah. Heh. Oh, annenin elini kolunu her yeri ıslatıyor. Oh, tamam mı? İyi mi? Oh. Tamam mı banyolar? Hiç korkusu da yok. Bak ben bana güveniyor burada. Muhtemelen. O yüzden sıkıntı yok. Bitti galiba değil mi? Bitmedi mi? Maşallah. Ha bitmiş tamam. Yukarıya artık tırmanıyor. Kapatalım mı suyu? Ya böyle çok çirkin oluyorsun ama çok sevimlisin. Her halin güzel anneciğim. Suyumuzu kapatalım dur. Hı. Ya ne yapacağım ben seni ben? Ha? Ne yapayım seni ben? Maviş.